Acil İB7 sar kendine Sinoş'umun sisi.
Ne? Oğlum uykum açıldı, ne oluyor lan?
Ne oldu?
Oğlum 1500 lira donate geldi. Bizim iOS'çu 1500 lira attı, git eBay al diyor.
Hadi canım.
<laughs> Ananı s**eyim, şaka mı? Aa! Aa!
Orada nasıl bozulduysa adam dayanamadı.
Kanka valla. Oğlum var ya hani tam şeydim ha, bitik durumdaydım. Böyle duruyorum tamam mı? Bağış bildirimi geldi.
Atmayınca anladım, hepsinden atmıyor. Hadi oğlum verdim. Oba! Oba! <laughs> Oba! <laughs> Tertemiz abi. Tertemiz abi. Hoppa.
TP'yi bende tutsana. TP'yi bende tut. Bunlar TP olacak sensiye. Hazır. Ol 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 vur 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 vur. Hepsini bir aldım. Of. Oha. Eksi attım.
Oha.
Geldi. Bu ne? Oğlum bir yılanlamışım sensiyi.
Aha! Değil mi? 74 Next Fine Yard 10 MKR.
Çok iyi lan.
İşte bu.
Kankam bir drop be. Bir drop be.
Gel gel yan numaralarına devam et. Yanlarına devam et. Tam direkt normal 60. 60'larına devam et hazır. Tepeye. Hazır. Devam et. Devam et. Sağlı açıl. Hazır. Sol tepeye doğru hazır. Sol köşeye doğru hazır. Vur. Seri vur. Pot bas. 2 de vur kanka. 2 de vur. 2 de vuracak hepsi. Vur 45'te. Tamam dön geri bırak. Tamam bu kadar dön dön. Bırak dön gel bırak.
İlk Monster Stone kutumuzdan boş çıkıyor. Aa, Monster Stone'dan Monster Stone düştü lan.
Gel. Buraya gel. Yayına bir selam ver. GM Kenar'daki hayırlı olsun de Allah razı olsun senden de. Bak şuraya, kameraya bak. Bak bir.
GM Kenar sana selamlar.
Bu ne diyor?
Çok masraflı diyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Oyuna zengin oyunu diyorlardı ya Cash 300 400 lirayken. Şu an harbiden zengin oyunu oldu ya.
Kanka normal bir 5-10 bin lira kazanan adam aileyi geçindiriyorsa bu oyunu oynayamaz, mümkün değil.
Kanka bir şey değil mi? Bir kapanıyor drop yarım saat bir saat sonra geri açılıyor. Hadi bundan da. Ah! <laughs> Bu ne oğlum, 3 dakikada 3 MD 4.
Bak bakayım. Aç 60'ın kapıyı hazır. Vur kapıyı 60'ı. Vur kapıyı 60. 70 de at. At 70'te. At. 70 de olmadı. Bas şimdi 70'i. Bas 70'i.
Bu çok saçma değil mi lan? Kapıdan içeri
Ha ilginç ilginç. Gel böyle sollu. Gel.
Ya ha, Ottoman steak falan onlar para değil ki. Adamlar şarap açmışlar. Şaraplar para. <laughs> Şaraplar
Bilmem kaç yıllık şarap falandır artık.
Aa ya, Sinan burada kiliselerin bunların pazar ayinleri oluyor.
Oha.
Ayinden çıkarken dağıtıyorlar. Tamam mı? Kapıda sıra oluyor böyle millet. Ananı satayım. Video açtım. Abo! <laughs> Feza orada mısın? Aldım aldım.
Staff. Bunu artı 1 attım zaten. 2, 3, 4, 5. 4 tane lazım. Gel abi 4 tane. Bu kadar basit ya. Attık. Attık. 4'e tabii ki trinel atacağım. Tabii ki 5'e de trinel atacağım. <gasps> Trine koyamadım. Abi. Lag girdi galiba. Tıkladım almadı.
Adam bir de pot basıp duruyor lan. Manyak herif, ban yiyeceksin, çık şuradan. KSD tuşuna basınız. Ya ben bunları gönderemem abi. Ben bunlarla uğraşmam ki abla. Ben yine çekeyim, alıp atmak istiyorsan.
%10 kaldığında canı fullenmesi yok mu?
Gidip biri çalarsa bunu.
Öyle bir şey değil oğlum bu.
Böyle gelin. Böyle gelin. Bak çok gittiniz gene.
Al.
Al. Anasını satayım. Ne dedim abi ben? Bak çok uzaklaşmayın şundan ya.
Bu tarafa, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
O tepeye çıkmayın.
Oh, I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.